Hadi dürüst olalım, çoğumuzun matematikle arası pek de parlak sayılmaz, değil mi? Yani okul sıralarından kalma bir soğukluk, günlük hayatta karşımıza çıktığında hissettiğimiz o hafif panik. Peki bu sayılar, bu formüller nereden çıktı? Gelin hep birlikte matematiğin o pek bilinmeyen, hatta bayağı şaşırtıcı hikayesine bir dalalım.
İşte bu. Eminim çoğumuz özellikle de zorlu bir sınavdan ya da içinden çıkamadığımız bir hesaptan sonra keşke demişizdir. Keşke şöyle her şeyi sıfırlayan sihirli bir düğme olsa. Bu cümle sanırım hepimizin hissettiği o ortak bıkkınlığın en net özeti.
Şimdi matematik nasıl bulundu diye düşününce aklımıza hemen böyle gizemli, cübbeli filozoflar falan geliyor. Sanki yeraltı tünellerinde gizli formüller çiziyorlarmış gibi. Ama gerçek hikaye hiç de öyle değil. Aslında her şey çok daha basit, çok daha pratik ihtiyaçlardan doğuyor.
Düşünsenize bir, her şey ne kadar insani, ne kadar gündelik dertlerle başlıyor. Bir çobanın tek derdi sürüsündeki koyunları eksiksiz geri getirmek. Hop, al sana çentik atma, yani saymanın ilk adımı. Sonra insanlar tarla paylaşmaya başlıyor. Orası senin, burası benim kavgası çıkmasın diye adaletli ölçüm yapmak gerekiyor. Ve bum, geometri doğuyor. Mısırlıların o akıl almaz piramitleri dikme tutkusu onları üçgenlerin sırlarını çözmeye zorluyor. Derken sahneye Yunanlar çıkıyor ve işin rengini tamamen değiştiriyorlar. Sayılar artık sadece bir araç olmaktan çıkıp evrenin sırlarını çözmeye yarayan bir anahtara dönüşüyor.
Ve sonra öyle bir an geliyor ki tarihin bütün akışı değişiyor. Matematiğin seyrini, kaderini baştan aşağı değiştiren bir buluş yapılıyor.
Evet, sıfır. Bildiğimiz sıfır. Hintli matematikçilerin icat ettiği bu hiçlik anlamına gelen sembol bir anda sayı sisteminin en devrimci, en güçlü parçası oluveriyor. Düşünün, o ana kadar olmayan bir şeyi ifade edebilmek. 10'la 100 arasındaki o devasa farkı artık gösterebiliyorduk. Negatif sayıları düşünebiliyorduk. Modern matematiğin kapıları işte bu küçük hiçlik sembolü sayesinde ardına kadar açıldı.
Bu benzetme sanırım her şeyi özetliyor aslında. Matematik öyle soğuk, ruhsuz formüllerden oluşan bir şey değil. Aksine binlerce yıldır insanlığın merakıyla, ihtiyaçlarıyla, hatta korkularıyla ilmek ilmek dokunmuş, yaşayan, sürekli büyüyen dev bir örümcek ağı gibi. Pekala, gelelim en başta sorduğumuz o can alıcı soruya. Madem böyle bir hikayesi var, biz bu matematikten tamamen kurtulabilir miyiz? Yani modern dünyada ondan kaçmak, hayatımızdan tamamen silip atmak gerçekten mümkün mü? Cevap maalesef çok net. Hayır. Yani keşke size farklı bir şey söyleyebilseydim ama pek imkanımız yok. Peki ama neden?
Şöyle düşünün, matematikten kurtulmak istemek biraz hadi yer çekimini kapatalım demeye benziyor. Kulağa hoş bir fikir gibi gelebilir ama evrenin temel kuralları pek bizim keyfimize göre çalışmıyor, değil mi? İşte matematik de tıpkı yer çekimi gibi. Farkında olsak da olmasak da dünyamızı bir arada tutan, her şeyi şekillendiren temel bir güç. Bakın, şu an bu analizi izlediğiniz o akıllı telefon ya da bilgisayar, internetin kendisi, sosyal medyada saatlerce kaybolduğumuz o akışlar, oynadığınız o video oyunları, hepsinin ama hepsinin arkasında saniyede milyarlarca işlem yapan, inanılmaz karmaşık matematiksel algoritmalar çalışıyor.
Hadi şimdi de cüzdanımıza bir bakalım. Aldığımız maaş, ödediğimiz o faturalar, kredi kartı borcunun faizi, markette "aa ne güzel indirim" dediğimiz o oranlar. Aslında hepsi basit matematik. Dört işlem, yüzde hesabı. Finansal sağlığımız bu temel matematiği ne kadar anladığımızla doğrudan ilişkili.
Sadece dijital dünyada değil. Şöyle bir kafanızı kaldırıp etrafınıza bakın. Üzerinden geçtiğimiz köprüler, içinde yaşadığımız binalar, bindiğimiz arabalar, uçaklar, hatta sağlığımız için kullandığımız ilaçlar bile hepsi ama hepsi ileri düzey matematiğin ve mühendislik hesaplamalarının bir ürünü. Yani güvenliğimiz kelimenin tam anlamıyla matematiğin sağlam omuzları üzerinde duruyor. İyi de madem her yerimiz matematik, madem ondan kaçış yok, o zaman neden bu kadar çok insan ondan bu kadar nefret ediyor? Burada bir tuhaflık yok mu? Belki de asıl sorun matematiğin kendisi değildir.
İşte bence meselenin kalbi tam olarak burası. Çoğumuzun derdi aslında matematikle falan değil. Derdimiz o okul matematiği dediğimiz şeyle yaşadığımız kötü anılar. O sıkıcı ders anlatımları, ne işe yaradığını bilmediğimiz formülleri ezberleme baskısı ve en fenası da bir şeyi anlamadığımızda hissettiğimiz o ben aptal mıyım duygusu. Oysa matematik özünde bambaşka bir şey. Evreni anlatan bir dil, kuralları olan zevkli bir oyun ve çözülmeyi bekleyen dev bir bulmaca.
Peki iyi haber ne? İyi haber şu, matematiği sevmek zorunda değilsiniz ama onunla olan bu zehirli ilişkinizi daha sağlıklı bir şeye dönüştürebilirsiniz.
Buradaki tavsiye o kadar iyi ki, matematiği hayatınızdan atamadığınız ama sürekli sizi strese sokan o toksik eski sevgili gibi görmeyi bırakın. Onun yerine, ne bileyim, böyle yolda görünce sadece merhaba deyip geçtiğiniz, uzun zamandır görüşmediğiniz eski bir tanıdık gibi düşünün. Aranızda mesafeli ama saygılı bir ilişki olsun.
Peki bu barışı nasıl sağlayacağız? Aslında birkaç basit adımla bu mümkün. 1. Kendinize karşı dürüst olun. Mühendislik gibi ağır matematik gerektiren bir kariyer size göre değilse kendinizi boşuna hırpalamayın. 2. Sadece temellere odaklanın. Günlük hayatta işinize yarayacak 4 işlem, yüzde hesabı gibi konularla aranızı iyi tutun, yeter. Ve 3. En önemlisi, teknolojiyi dostunuz yapın. Bırakın o karmaşık ve yorucu hesapları telefonunuzdaki uygulamalar, bilgisayarınızdaki programlar halletsin. Amaç matematiği yok saymak değil, onun hayatınızı zorlaştırmamasını engellemek.
Unutmayın, o bahsettiğimiz devasa örümcek ağı, sizin gibi, benim gibi sıradan insanların gündelik sorunları çözerken ya da sadece bu neden böyle diye merak ederken attığı küçücük düğümlerle örüldü. Belki de ona artık bir yük, bir düşman gibi bakmak yerine bu büyük insanlık macerasının bir parçası olarak görmenin vakti gelmiştir. Kim bilir, belki etrafınızda bu gözle baktığınızda o ağa eklenecek bir sonraki ipliği siz fark edersiniz.